Beşiktaş evinde seyircisiyle buluştu. dört ikilik bir galibiyet var. İlk dakikada geriye düştü ama isteyen, hırslı, ne yapmak istediğini bilen bir Beşiktaş vardı sahada. Galibiyeti nasıl değerlendirir hocam?
Tabii ki de beklediğimiz başlangıç değildi. E, pasın sekmesinden sonra rakibe bir geçiş imkanı verdik. Geride geride bir boşluk vardı. Ama bunlar futbolda olan şeyler. Benim daha çok hoşuma giden şey sonrasında gösterdiğimiz reaksiyon oldu. Çok en- enerjimiz yüksekti. Çok fazla hücum ettik, çok fazla gol fırsatı bulduk. Yediğimiz golden sonraki durumu, o reaksiyonları o yüzden eleştiremem. O konuyla ilgili herhangi bir şikayetim olmaz. Mutluyum gösterdiğimiz tepkiden, reaksiyondan dolayı. Bazen iç sahada özellikle bu bahsettiğim şey daha da önemli oluyor.
Bugün baktığımızda geriye düştü birinci dakikada ama istekli bir oyunu gördük sahada. Ve baktığında bugün olumsuz yönleri nelerdi takımda gördüğü, oynatmak istediği oyun golden sonraki Beşiktaş oyunu mu, neler söyler?
İkinci golü tabii ki bu maça tekrardan bakacağız. Geriye dönük inceleyeceğiz ama maçın içerisinde hissettiğim ikinci golü çok basit yediğimiz oldu. on kişiye karşı daha fazla yön değiştirme, daha fazla topa sahip olma gibi detaylara daha, daha iyi yapabilirdik. on kişiye karşı da oynamak bazen zor olur. Doğru yapıyı bulmamız, ihtiyacımız olan yapıyı bulma, bulmamız gerekir. Ön alan baskısı yapıp yapmama konusu, o avantajı elimizde tutma konusu üzerine düşünmek lazım. Daha iyi yapabileceğimiz şeyler vardı tabii ki. Geçişleri hızlı yaptık. E, Milot, Mustafa oyuna girdikten sonra Muçi özelinde Rafa ile beraber aynı şekilde. Genel olarak oyunumuzdan dolayı mutluyum. Tempolu bir oyun oynadık. Mutluyuz galibiyetten dolayı ve bu maçtan da öğreneceğimiz şeyler tabii ki de olacak.
Son olarak da Semih Kılıçsoy'u sormak istiyorum. Geçen sezon gol yollarında etkili bir Semih Kılıçsoy vardı ama hoca ile birlikte Semih Kılıçsoy asist yollarında da etkili bir oyuncuya dönüşüyor. Neler söyler Semih için?
Önemli bir oyuncu bizim için. Çok yetenekli, efektif olacaktır tabii ki. Gol atma konusunda da gol golleri de gelecektir. Asistler de yaptığı asistler de bizim için çok önemli. Kendisiyle çok konuşuyoruz. Ofansif ve defansif anlamda yapması gerektiklerini. Genç bir oyuncu öğrenmek de istiyor. Böyle devam etmesi lazım. Gelişimini, iç gelişimi için gereken şeyleri yapması gerekiyor. Daha iyi olacaktır ve aynı şeyler Mustafa için de geçerli tabii ki.